Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Meral Akşener'in başdanışmanı istifa etti, Erdoğan'a destek açıklaması. Murat Çuhadar, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in başdanışmanlığından istifa etti. Yaptığı yazılı açıklama ile istifasını duyuran Çuhadar, parti ile politik fikir ayrılıklarından ötürü istifa ettiğini açıkladı. Uzun yıllardan beri AK Parti'ye verdiği destekler ile tanınan başarılı sosyal çalışmacı Murat Çuhadar, kısa bir süre önce getirildiği İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanlığı görevinden istifa ederek Türkiye'nin Yüzyılı platformunu kurarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek kararı aldı. Yurt genelinde on binlerce üyesi olan Yaşama Dokunanlar platformunun da başkanlığını sürdüren Çuhadar, 2023 seçimlerinde Türkiye'nin Yüzyılı platformuyla şehir şehir dolaşarak AK Parti ve Erdoğan'a destek çalışmalarını başlatacak. Yıllardır ulusal basında yorumculuk ve program yapan Murat Çuhadar, aldığı bu karar ile AK Parti seçmeni tarafından çok büyük sevinçle karşılandı. Seçmen tarafından tanınan ve yüksek sempati duyulan Türkiye'nin yaşam koçu Murat Çuhadar, yurt genelinde gerçekleştirdiği ulusal projeler ve eğitim faaliyetleri ile tanınmakta. Yaşam koçluğu konusunda uluslararası ödülleri ve birçok ünlünün koçluğunu yapan Çuhadar, 15 Temmuz hain darbe girişimi sürecinde de yurt genelinde önemli organizasyonları yönetmişti. Güneydoğu konusunda uzman olan Murat Çuhadar'ın başkanlığını üstlendiği platformda izleyeceği yol haritasını önümüzdeki günlerde açıklayacağını bildirdi.